Tarihçi mimarlar dış şeyi koruyarak içerisini kullanacak. Yani günün şartına uygun. Bir de şu köşede iki tane şey var. Tabii imkan şey olduğu için zaten o şekilde şey yapmışlar. Bebeğin şey yapmıyor. Yani burası ayrı şey yapıyor. bir Haziran itibariyle normalleşmeye doğru adım adım geçiyoruz. Biz bu geçtiğimiz süreçte de inşai faaliyetlerimizi sürdürdük. Yani virüs sürecinde yapmış olduğumuz çalışmaları aynı zamanda yatırımlar olarak da kesmedik, sürdürdük. Kayhan Mahallesi tarihi bir mahallemiz. Burası tarihi eserlerin yoğun olduğu bir mahalle. Daha önceden bizler burada Gökdere Medresesi'ni restore ederek bunu kültür merkezi olarak kullanıyoruz. Ve hemen karşısında bir S M Ö yapı yine aynı şekilde restore edildi. Şimdi Şadırvanlı Han'ı bitirdik ve Şadırvanlı Han'da şu an son rötuşlar yapılıyor. Bitti ve inşallah burasında gençlik merkezi olarak gençliğimizin hizmetine sunacağız.